Yeni bölüme hoş geldiniz. Bugün Adana Spor'la oynuyoruz. Ulan bir Adana neye giderdi şimdi, acıktım ha. Ligde on üçüncüler. Hmm, dört iki üç bir çıkabilirler gibi gözüküyor. Teknik direktörleri Kemal Kılıç. Genelde kanat futbolu oynatıyormuş. Veri merkezimize göre de kanat oyunu oynayacaklar. Zaten belli. Bakın bir tane kanat oyuncusu var. Bir tane iki önde bek var. Solda hedef kanat oyuncusu var. Bunu anlatmıştım size. Oyun kurulumunu daha çok sis üzerinden yapmaya çalışabilirler. Ama Kavari de fizikli. Sisi tutar diye düşünüyorum. Bir tane serbest defans orta saha vol yazan arkadaş. Bu arkadaş ileri çıkacak. Genelde F M'de bir tane bu arkadaş varsa sol aşağıda sahte bek oluyor veya <laughs> sağ aşağıda. Lukaku Dabo'nun yerine gelecek. Bu arkadaş ileri çıkacak. Junior Fernandes yardımcı forvet. Bu da geri gidip oyun kurulumuna yardımcı olacak. Savunma arkası koşu olmayacak gibi savunmayı önde kurabiliriz. Yalnız Fernandes'in profili ateş ediyor hocam. Sağ kanatta Ayuk diye bir oyuncuları var. Gücü düşük, buna sert basabiliriz. Yalnız hız hızlanması bayağı iyi. Bu arada bu ofansif orta sahaları tehlikeli bir oyuncu. on iki maçta dört gol beş asist. Bu çocuğa da bir önlem alabiliriz. Savunma arkası koşu atıyor olabilir. Ayuk da bu arada altı asist yapmış. Oyun planı belli aslında. Şu iki oyuncuyu iyi tutmak lazım. Savunma arkası pek koşu olmaz gibi duruyor. Sağ beklerinin top kapması yedi bu arada. Çok düşük. Melih bugün iyi bir maç çıkarabilir gibi hissettim. Savunmayı geride kuruyorlar. Belli ki topa sahip olma oyunu ve pas oyunu yapacağız. Top çevre çevre açık kollayacağız. Zaten bakın hemen mantıklı geldi değil mi? Savunmayı önde kur, pas oyunuyla açık ara. Topa müdahalede iyiler. Böyle bir sıkıntı var ama zaten çok dribbling oyunu olmayacak gibi duruyor. Hafif fazla orta açıyorlar. Kafa toplarında etkililer. Yani kalecileri biraz oyun kurmuş ama çok aşırı bir oyun kurma göremiyorum. Bakın oyunu genişe yaymışlar zaten. Kanat oynadıkları belli aslında. Bakın son yirmi altı golün on tanesini sol kanattan yemişler. Kanat oyunda çağrışım yapıyor birazcık bu oyun. Belki kanatlardan ve pasla oynayabiliriz. Stoperler bayağı uzun. Genelde dört iki üç bir bu arkadaşlara karşı iyi çalışmış görüntü o. dört üç üç bayağı kötü çalışmış. dört bir iki üç şeklinde yani. Bakın aradaki farkı iyi okuyalım arkadaşlar. Şu ortada bir oyuncunuz olduğunda bağlantıyı kuran orta saha ve forvet arasında puan almışlar. Eğer bu ortaya boş bırakırsak nanayı yediniz. <laughs> Valla Isaac Kafi şu yıp yemedi nedir onu tutsun bir. Tehlikeli oyuncu. Hasan sen de şu Ayu'yu iyi tutman lazım. Kavari de Sisi tutsun hedef kanat oyuncusunu. Dediğim gibi burayı boş bırakmayacağız. Emre Demir'e güveniyorum. Sağda Onur oynasın ki Kavari etkili olsun. Hatta Kavari'yi bir tık şöyle öne çıkaracağım. Bunu daha önce yapmamıştık. Bu Kavari'yi iyice öne taşıyacak. Onur hep içe gelecek ve Kavari'ye yer açacak. Top bizdeyken paslaşıyoruz ama sol ve sağ kanadı kullanan etkin yapacağım. Hasan'ı gene desteğe beklemeyeceğiz. Aslında şöyle bir şey var. Madem Hasan gelmiyor, soldan içe bindiren oyuncuyu gör diye bir talimat var burada. Bu biraz daha şunu anlatıyor arkadaşlar. Diyelim ki top Melih'e geldi burada. Top Melih'teyken diyelim ki Hasan buradan bindiriyor. Melih Hasan'ın gelmesini beklemek yerine Serkan'ın koşusunu görüp ona pas atmaya çalışacak. Bu aslında güzel bir şey bizim için. Bunu işaretliyorum. Pas oyunu defanstan pasla çık. Sağ sol kanadı kullan. Sağda Kavari'yi bekle. Solda içeri kim koşarsa onu gör. Dribbling'i azalt. Hasan bir tık sakatmış aslında bu arada. iki üç günlük bir sakatlık geçirmiş. Hadi Emre Kaplan oynasın bakalım onun yerine. Hasan'ı şimdi riske etmeyelim. Hala bakalım planımız bu. Hadi. Mustafa'yı öven bir kişi daha. Bu oyun kesin baklı kardeşim. Mustafa'nın bir akrabası yazılımla oyunu bozmuş. Herkesi bir övelim şöyle pohpohlayalım. Önemli maç. üç puan iyidir. Onur şimdi korneri kullanacak. Açtı ortasını arkaya doğru, kaleci çıktı aldı. Ferhat Kaplan. Tanıdık geldi kaleci. Güzel, iki tane erken sarı kart gördüler. Biz de Mustafa gördü. Mustafa hemen sertliği azaltsın.
Hiç kırmızıya gerek yok. Şimdi Ayuk topu aldı sağ tarafta. Arkadaşlarına baktı, döndü geriye. Top şimdi Feyz'de, Dabo'ya döndü. Dabo geri döndü. Arkadaşlar basalım biraz ileride. Hani öyle komut verdik ya. Dabo şimdi orta alanda geldi. Lukaku Evren'i kaçırdı. Evren kötü vurdu Allah'tan. Şimdi uzun bir top. Gulumaç aldı topu Emre Kaplan'a. Sahte bek sürdü sağa doğru. Onur Thiago'ya. Thiago sol tarafa Melih'i çok iyi gördü. Melih dışa doğru Emre'ye, pozisyon kayboldu biraz. Emre Kaplan'dan Gulumaç'a. Emre Kaplan bakalım Hasan araşacak mı? Gulumaç'tan Mustafa. Mustafa Isaac Kofi'ye. Isaac Kofi sağa gördü Onur. Kavare de koştu ama Kavare'yi göremediler. Tekrar Mustafa Kavare'ye. Tekrar Mustafa Verkaç yapıp duruyor Kavare ama kaçışını gören yok. Gulumaç şimdi ortadan geliyoruz. Emre'den Gulumaç. Gulumaç Serkan'ı gördü. Serkan kesin bir şey yapar. Melih'e döndü. Melih sürdü topu. Melih Serkan'ı bir daha gördü. Serkan sıyrılır gibi oldu hocam. Bir müdahale vardı sanki. Top şimdi tekrar bizde Emre Kaplan'dan Gulumaç'a. Gulumaç Serkan'ı gördü. Serkan sağ tarafı görür mü? Serkan'dan top kaybı geldi. Pek huyu değildir. Siz şimdi topu sürdü. Aman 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 çok iyi müdahale Onur Ayık. Onur defansif yönünü gösterdi burada. Yepi Yepi şimdi açacak <laughs> ortayı. Bu ne biçim isim? Yepi Yepi'nin ortası arkaya doğru kafayı vurdular. Allah'tan yemedik. Şimdi oyun kuracağız. Mustafa şöyle bir baktı arkadaşlarının dağılımına. Isaac Kafi'ye tekrar Mustafa. Mustafa da bayağı pasör stoperlik yapıyor aslında. Ama pas vizyonu düşük. Oraya bir tane daha iyi stoper lazım normalde. Tekrar Mustafa şimdi döndü Gulumaç'a. Gulumaç yılların tecrübesi. Serkan'la oynuyor. Serkan'dan Emre'ye. Hadi arkadaşlar bir dağılın şöyle bir şeyler yapın ya. Gulumaç şimdi döndü Emre Kaplan'a. Emre Melih'i gördü. Melih top kaybeder gibi oldu ama yine bizde. Thiago'nun koşusu. Emre Demir'den pas. Thiago otuz metreden kafa vuruşu. Adam kafayla açtırma gol atacaktı ha. Onur şimdi yapacak ortasını. Kornerden geliyoruz. Açtı ortayı. Kaleci çıkmadı bu sefer. Vuramadık kafayı. Melih'te kaldı top. Melih şöyle bir baktı. Yepi yepi kırmızı görse çok iyi olur. Mustafa'dan Gulumaç'a Emre Kaplan'ın vuruşu yandan dışarıya. Emre'ye bak sen. Şimdi duran top şansı. Emre Demir'in ortası. Kafayı vurduk ama dışarı gitti top. Korner. Savunma vurmuş. Onur'dan bir orta daha gelecek şimdi. İyi orta gol getirir. Onur'un ortası arka direğe kafayı vurdu. Kaleci Ferhat Kaplan. Çok güzel çıkardı be. Onur'dan bir orta daha. Bomba at ceza sahasına patlasın Onur. Açtı ortayı arkaya doğru. Kafayı vurduk, savunmaya çarptı. Uzaklaştırdılar. Top yüzde yetmiş bir bizde şu anda. Emre Demir'le geliyoruz. Kavare attı. Kavare. Ortaya döndü Emre. Serkan'ı gördü. Serkan'dan Melih. Çok ince bir pas ama offside. Offside. Çok güzel pastı var ya. Şimdi duran top şansı onlar için. Lukaku Evren'e döndü. Evren'den Yepi Yepi'ye aman vurdurmayın çocuklar. Yepi Yepi hızlandı bir anda. Direkten döndü top. Kavare'ye geliyor şimdi. Tehlikeli geldiler. Kavare de sarı gördü ama şimdi biz sağdan geleceğiz. Şimdi Serkan topu aldı. Emre Kaplan'a. Serkan ileri doğru koşmaya başlayacak. Melih. Melih oyun kurmaya çalışıyor. Attı Serkan'a. Serkan Emre Kaplan'a. Thiago. Thiago sağda boşluk var. Emre Demir'i gördü. Emre attı koşuyu.
Ceza sahasında bekledi Thiago'yu. Kavare iyi ortaya golü var. Dışa döndü Emre Kaplan'ın vuruşuna Ferhat Kaplan. Kuzenin mi lan bu senin? Birbirlerine kıyak geçtiler sanki ya. Onur şimdi ortayı açacak. Açtı ortayı arkaya doğru. Kafa vuruş. Penaltı mı var? Bir itme var sanki orada. Hocam VAR'a gidiyor sanki. VAR'dan bir uyarı geldi. Sanki bir itme var orada. Penaltı. Penaltıyı veriyor hakem. Vallahi ittirdi. Orada bir itme oldu gördük yani. Thiago şimdi gerildi. Thiago Çukur. Kaçırır mı hiç? Çok kritik penaltı golü lazımdı yani. Thiago'nun dokuzuncu golü bu sezon. Vallahi bayağı penaltı golü attı şaka maka ha. Ama güzel de vuruyor. Vallahi henüz rakibin kaleye bulan şut yok ve sağdan geleceğiz. Kavare Onur'la var kaç yapar gibi oldu. Verip kaçamadı ama Emre Demir'de kaldı top. Serkan'a mı Emre Kaplan'a? Melih dönüp vurdu. Çok kötü bir vuruş Melih. Ne yaptın? Savunmaya çarptı hemen. Köşe vuruşu yine. Bayağı köşe vuruşu kullandık bugün. Onur geldi. Açtı ortayı. Kafa vuruşu onlardan. Melih'in önünde kaldı sanki. Melih çekti topu Emre Demir'e. Emre'nin vuruşu Ferhat Kaplan. Ya kalenin ortasına vuruyorsun abi. Köşeye vursanıza. Onur'dan bir orta daha gelecek. Artık kalçası çıkacak Onur'un. Arka direğe doğru. Kafayı yine onlar vurdu. Melih topu aldı şimdi. Sağa döndü Onur'a. Offside olabilir. Onur'un vuruşu gol ama offside yani. Offside. Ben gördüm buradan. Şimdi Ferhat Kaplan uzun bir top gönderdi. Thiago vurdu. Çok da uzun değilmiş. Dabo ile oyun kuruyorlar savunma arkasında ama Mustafa orada Allah'tan. Yepi yepi koştu. Mustafa Isaac Kofi'ye. Isaac Kofi şöyle bir baktı Serkan'a. Serkan'dan Thiago'ya. Thiago Emre Kaplan'ı gördü. Melih solda boşa çıkardı kendini. Melih driplingle geliyor. Geçti sanki rakibini. Melih çok iyi geldi. Açtı ortayı arkaya doğru. Top Isaac Kofi'de. Serkan vurur oradan ama vurmadı. Tekrar Isaac Kofi. Sağa baktı ama pozisyon kayboldu. Mustafa şimdi atak tazeliyoruz. Golü maça döndü. Emre Kaplan oyun kuracak mı? Emre Demir'i müthiş kaçırdı. Emre Demir, Ferhat Kaplan günün yıldızı. Emre Kaplan çok iyi pas attı bu arada. Emre kaçırdı. Vallahi devre arası bir sıfır kötü değiliz. Fena değilsiniz falan diyeyim herkese. Ya Onur kötü oynuyor. Onur'un yerine birini almalı mıyım? Şöyle bir şey deneyeceğim abi. Onur'a ekstradan top takımdayken daha darda oyna komutu vereceğim. Arada bir Kavare ile burada top beklerken üst üste biniyorlar. Verdiğim bu komut sayesinde Onur daha top gelmeden kanatta değil biraz daha şuralarda bekleyecek ki Kavare'nin önü açılsın. Deneyelim bakalım. Duran top şansı şimdi Emre Demir'le geliyoruz. Emre sağ. Aa, Emre mükemmel pas. Thiago atamadı. Çok güzel bir organizasyon. Thiago kaçırıyor. Pozisyonla başladık ikinci yarıya. Onur'un ortası arkaya doğru. Kafayı yine onlar vurdu. İnanılmaz. Melih şimdi ortaya döndü Emre Kaplan'a, uzaklaştırdılar topu. Mustafa'dan Kavare'ye. Kavare Mustafa'ya tekrar Isaac Kofi. Döndü tekrar Onur'a. Onur mükemmel bir pas ama Evren araya giriyor. Melih'te kaldı top ama. Bir kez daha atak tazeleyeceğiz mi? Uzaklaştırdılar. Melih topu indirdi Emre Demir'e. Emre'nin ortası arkaya doğru ama Onur nasıl vursun? Kavare'de kaldı top. Kavare sağdan yaptı ortaya ama korner. Vallahi top yüzde altmış dokuz bizde. Şimdi sağdan geleceğiz. Onur bir pas denedi ama olmadı. Isaac Kofi araya girdi hemen. Emre Demir Emre Kaplan'la oynadı. Emre Kaplan Thiago'ya, Melih çok iyi kaçırdı. Melih dışarı gitti.
yüzde yüzlük pozisyon. Thiago müthiş servis yaptı ama maalesef Melih harcadı golü. Şimdi soldan geleceğiz gene. Emre Demir bağlantı oyununda. Ortaya doğru Emre Kaplan'a. Gulumaç'ı gördük. Isaac Kofi. Tekrar Gulumaç atacak Mustafa'ya, çok belli. Mustafa şimdi oyun kuruyor defanstan Isaac Kofi'ye. Isaac Kofi Gulumaç'ı gördü. Gulumaç şöyle bir baktı arkadaşlarına, Emre Kaplan'ı gördü. Serkan araya girdi. Serkan Melih'e doğru pas. Melih. Melih ne yaptın Melih? Ayak dışı vurdu ama savunmaya çarptı galiba, öyle gördüm. Top yüzde yetmiş iki bizde. Yalnız orta sahada iki kişi de sarı gördü, böyle devam edemeyiz. Serkan'ın yerine bir Azeri kardeşim girsin. Kavare'nin yerine Popov almaya karar verdim. Popov'u da biraz geri çekelim. Sonuçta Kavare kadar aktif değil bence. Madem kanada Popov geldi, Popov'u destek yapalım ve sağa Kayamba hamlesi gelsin. Kayamba da kanat oynasın. Dakika yetmiş bir. Çok iyi bakın. Bence planımız tuttu. Özel önlem aldım. üç oyuncu da şu an altı nokta beş ve altında oynuyor. Bence iyi analiz yapmışız yani. Abi Ayuk oyundan çıktı. Bakın en iyi oyuncularını oyundan çıkmaya zorladım. Vallahi bayağıdır pozisyon olmadı ama şimdi duran top şansı. Emre Demir kaleye vurdu. Barajdan dışarıya. doksan artı beş. bir sıfır olsun bizim olsun. bir sıfır oldu bizim oldu. Bu arada maçın adamı Emre Kaplan seçildi. Çok garip. Demek ki bu adam sahte bekmiş ya aslında. Bakın yüzde yetmiş dört topla oynadık. Bir, savunmayı önde kurduk. İki, paslaşmayı seçtik. Çünkü rakip takımın koşu atmayacağını gördük arkaya analizlerimizde. Adamların kaleyi bulan şut sayısı bir arkadaşlar. Daha biz ne yapalım? Ve çok güzel bir haberim var. Sakaryaspor Keçiören Gücü'yle bir bir berabere kalmış. Liderle puan farkını ikiye düşürdük. Eyüpspor da aynı şekilde iki puan farklı önümüzde. Bundan sonraki her maç çok kritik. Sadece iki puan fark var aramızda. Abi Emre Kaplan bu maç on tane dikine kilit pas atmış. Çocuk demek ki sahte bekte hakikaten iyi oynuyor arkadaşlar. Belki de iki yönlü bek bu adamın işi değilmiş yani. Bu arada Mustafa ile Isaac Kofi sarı kart sınırına ulaşmış. Sıradaki maçta maalesef kullanamayacağız. Bir sonraki maç Gençler Birliği ile ve Sakaryaspor da ondan sonraki maç, kritik günler yaklaşıyor demektir bu. Bir sonraki maç Gençler Birliği ile zirve yarışında işler iyice kızıştı. Sadece iki puan fark var. Ve Gençler Birliği de kritik bir eşik. Daha sonra Sakarya maçı var. Ligin birincisiyle oynayacağız. Çok kritik bakacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.